94. Allah'ın ayetleriyle alay edilen yerlerde durmayın. Allah'ın ayetlerinin inkar edilip bu ayetlerle alay edildiğini işittiğinizde, bir başka lakırdıya dalıp gittikleri zamana kadar o ikiyüzlülerin yanında oturmayın. Aksi halde siz de onlar gibi sayılırsınız. Hiç kuşkusuz Allah ikiyüzlülerle inkarcıları cehennemde bir araya getirecektir. Nisa Suresi 140. Ayet. Ayetten de açık bir şekilde anlaşıldığı gibi Allah'ın ayetlerinin inkar edildiği ve bu ayetlerin alay konusu yapıldığı yerlerin terk edilmesi gerekir. Allah'a inanmayan ya da ayetlerini inkar eden kişilerle ilmi ve bilimsel çerçevede tartışmaya girilmesi mümkündür. Ancak bu şekilde bir durumun olmadığı ortamların terk edilerek bu insanların alaycı tavırlarına karşı tepki gösterilmesi gerekir. Şüphesiz Yüce Allah ayetlerini alay konusu edinenlerden bunun hesabını soracaktır. Bu yüzden inanan bir kula düşen şiddet ve hakaret gibi eylemlerle bu kişilere karşı koymak yerine bu kişiler başka konularda muhabbete girinceye kadar o ortamı terk etmektir. Başka konularda muhabbete girinceye kadar o ortamı terk etmektir.